Eskişehir'de annesi tarafından evde cansız bedeni bulunan kırk yedi yaşındaki erkek şahıs için inceleme başlatıldı.
Boylu. Yavrum kim ana diyecek? Ana ne alayım geleyim diye anne. Ana ezan okundu bak.
Olay Fevzi Çakmak Mahallesi Uluçamlar Sokak üzerindeki mustakil evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kırk yedi yaşındaki Y U sabah saatlerinde eve geldi. Bir süre sonra eve gelen Y U'nun annesi oğlunun yerde hareketsiz yattığını fark etti. İhbar üzerine adrese polis ve yüz on iki acil sağlık ekibi sevk edildi. Ekipler şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Y U'nun yakınları evinin önünde gözyaşı döküp ağıtlar yaktı. Henüz ölüm nedeni bilinmeyen Y U için belediye tabibi şüpheli ölüm kararı verdi. Şahsın kesin ölüm sebebinin öğrenilmesi için otopsi yapılmak üzere Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ya bitirdin mi yavrum? Yavrum. Eyvah ciğerlerim.